Yetkili ama etkisiz sendika. İki öğün olan yemeğim sayende bir öğüne düştü.
Yetkili sendika, benim risk param nerede?
Yetkili sendika, bayram harçlıklarımız nerede?
Yetkili sendika, nöbet paralarımız nerede?
Yetkili sendika, çocuk paralarımız nerede?
Yetkili sendika, yakıt yardım paramız nerede?
Ey yetkili sendika, geriye dönük haklarından benim param nerede?
Yüzdelik dilimler. Dönemin Çalışma Bakanı Jülide Sarıeroğlu hanımefendinin yapmış olduğu açıklamaya göre kamu emeklisi aynı haklarla kadroya geçecekti. Fakat yüzdelik dilimler kadroya geçtikten sonra bir bürokratın kalemiyle çıkan emre göre yüzdelik dilimlerimiz verilmedi. O nedenle diyoruz ki bir Mayıs işçinin hakkını aldığı zaman bayram olur bize.
Acil çalışanımız ve yüz on iki ambulans sürücülerin yirmi dört saat çalışması olmazsa olmazımızdır. O zaman bir Mayıs bayram olur bize.
Sağlık emekçisi Covid ile mücadelede ek ödeme aldığında bir Mayıs o zaman bayram olur.
Çocuklarımıza daha iyi bir gelecek hazırlamak için mücadele ederken çocuk yardımı neden kesildi? Ey
Yıllardır taşeronda her türlü hak kaybına uğradık. Sonra koşulsuz kadro denildi ama yine bir şeylerden feragat ettik. En önemlisi zor zamanlarda hep en ön saflarda mücadele ettik. Hiçbir şey beklemeden, sadece şartlarımız iyileşsin diye. Bu kez de toplu sözleşme masalarında birilerinin saltanatı sürsün diye çocuklarımızın geleceğine göz dikildi. Şimdi sesinize ses olma zamanı. İşçinin hakkını işçi savunur düsturuyla büyük işçi hareketinde buluşma zamanı. Tüm haklarımızı aldığımız gün bir Mayıs bayramdır bize. Bunu da birlikte başaracağız.